Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptım yapmadım challenge'ını uygulayacağız. Arka, e, arka tarafta bizim prodüksiyondan on tane bilmediğimiz sorular var. Oradan bize soracak. O sorulara göre Şero'nun yaptığı yapmadığı cevaplayacak. Benim yaptığım yapmadığım cevaplayacak. Bakalım kirli çamaşırlarımızı fade foya çıkaracak gibiyiz.
Çamaşırlar ortaya çıkıyor. Boya.
Hadi bakalım, evet, ortaya çıkaracağız.
Hadi bakalım başlayalım. Birinci, birinci sorudan başlıyorum.
Sor kardeşim. Evet.
Sevgilinizi hiç aldattınız mı?
Vallahi yapmadım. Yaptın mı?
Vay şerefsiz.
Arkadaşlar ben bunu biliyordum.
Hayır.
Yemin ederim yaptığını biliyordum. Karaktersizin önüne gidenim.
Çok gençken ama o da beni aldattı.
Bir şey diyeceğim lan. Nasıl bir duygu?
Kanka çok kötü ya. Ya biz karşılıklı aldatmalı oldu. Bizim nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi önce ben yaptım. Sonra o yaptı. Sonra bir daha ben yaptım. Sonra bir daha öyle bir ilişki oldu. Bir saçma sapan bir şeyler oldu.
Instagram'dan ekleyin, küfür edin. Şerafettin Aslan iki N ile. Evet, diğer soruya geçebiliriz. Bu yazıklar olsun.
İkinci sorumuz. Hiç burnunuzdaki sümüğü ağzınıza aldınız mı?
Abi o nasıl soru?
Hadi.
<laughs> Yapmadım oğlum.
<laughs> Bunu yapan insan burada olmasın dayı be.
Şero. Aynen abi, iğrenç.
Yalan söylemeyin.
Vallahi yapmadım.
Yalan söylemeyin.
Oğlum çocukken hatırlamıyorum, yapmış olabiliriz ama şimdi tövbe estağfurullah.
Erkek olun.
Yemin ederim yapmadım.
Tövbe estağfurullah, iğrenç bir şey beyler. Hani bazıları bile
O vallahi yapmadım lan. Kendimden şüphe etmeye başladım.
onu çekiyorlar ya içine. Yapmam oğlum, yapmadım yemin ederim. Devam.
Para karşılığı yapmam dediğin şeyi yaptınız mı?
Nesi mesela ne ki?
Soruyu bir daha sorar mısın?
Para karşılığı yapmam demediğim şeyi yaptım.
Para karşılığı yapmam dediğin şeyi yaptın mı?
Para karşılığı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar soru çok açık.
Para karşılığı evet neye yapmam dedim yaptım.
Biri mesela size para veriyor, bunu yapacaksın diyor, yapmıyorsun.
İşte konu ne?
Şunu öldüreceksin mesela.
Heh.
Dayı yapmışımdır ya para karşılığı herhalde. Yapmışındır Şero.
Ne yaptım oğlum yapmam de.
Mesela sana para veriyorum ama yapmıyorsun.
Şunu git al mesela.
Öyle değil. Yapmam dediğim şeyi yaptınız mı demiyor mu soruda?
Yapmam dediğin şeyi yaptın mı diyor.
Evet.
Yapmadım.
Yapmadım abi ben. Öyle bir şey yapmadım.
Evet.
Yapmadım.
Ben de yapmadım.
Yapmadım.
Ama soru <laughs> soru soru çok geniş.
Aynen.
Tamam, dört. Eski sevgilinizi gizli numaradan aradınız mı?
Video yaptım abi.
Vay şerefsizler.
Güzel.
<laughs> Yapmayan zaten erkek değildir. Kızlar da yapıyor abi. Kızlar daha çok yapıyor.
Evet.
Değil mi?
Hı.
Şey Sercan yapıyor değil mi?
Ben yaptım da yapıldım da.
Sercan, Şero'yu çok özelden arayanlar var. İzliyorsa videoyu like.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar.
Birader.
Yılan.
Tamam.
Yakınlarda.
Şurada.
<laughs> Tamam, devam edelim. Diğer video.
Beş. Dışarıda bir yerde olmadığın gibi davrandınız mı? Olmadığınız gibi.
Kesinlikle yapmışımdır. Arkadaşlar her ortama ayak uyduran bir insan ol- olduğumu düşünmüyorum ama yani tabii mesela Şero'nun arkadaşları oluyor.
Yapmadım lan ben yapmadım.
Ama ya.
Başka birisine ayak uydurdun mu mesela dışarıda?
Tabii ki. Ben Şero'ya çok ayak uydurdum. O bana çok ayak uydurdu. Öyle arkadaşlar. Devam.
Bravo.
Olmadığın gibi.
Teşekkür ederim. Yaptım.
Tabii.
Evet, yaptım.
Yapmadım mı?
YouTube'dan bile lan mal mal iş yapma, yalancı.
Yalan söyleme.
Yapmadım oğlum.
Şero bir ortama girdiğinde mesela ne bileyim şey yapmadın mı?
Olmadığın gibi davranmadın mı?
Olmadığın gibi.
Onlar aynen o onlar su içiyor diye, aa bunlar da su içiyor, ben de su içeyim.
Mesela artistik yaparsın böyle.
Delikanlı adam.
He.
Hatırlarsın o sözümü.
Hatırlarım ama delikanlı orada neler yaptığını hatırlatma.
Yapmadım bile. <laughs>
Mesela artistik yaparsın bir ortama gittiğin zaman.
Yalancı.
Yalan söylüyor tabii.
Yaptım yaptım.
Tamam yaptık. Evet bunu yaptık.
<laughs> Nasıl kaldırıyorsun sen?
Altıncı soruya geçiyoruz.
Yaptık arkadaşlar.
Şarabınızı veya ayağınızı hiç kokladınız mı?
Ben yaptım abi. Şero'nun ayağı kokuyor.
Sezer'inki hiç kokmaz.
Doğru ama ciddi doğru mu?
Evet.
Sis bombası.
Vallahi doğru. Ben korkmuyorum.
Doğru.
Ama bu
Ben sizi tanımadığım
Benimki de
kişisel ya,
için bir şey diyemem.
tanımıyor.
yeni yeni eleman aldık da hiç tanımıyormuş, haberi yok. <laughs> Yaptık arkadaşlar. Ya bu misafirliğe gitmeden önce bir ayağı koklamış olabilirler. Oğlum ben neyi merak ediyorum lan?
Utanmayalım.
Kızlar acaba yapıyor.
Ayak koklamayı.
Evet.
Yapıyor.
Oğlum onlar insan değil mi? Niye yapmaz?
Yo ya mesela
Yapıyor.
Şey yapan, gaz
düşsene.
Mesela
yapan bile var.
Bak düşsene.
kızlar tuvaletini yapıyor mu? Kızlar büyük tuvaletini nasıl yapıyor?
Dur bir dakika. Şş.
Çok kötü görüntü oluyor
Merve'leri,
Böyle sorular saçma mı?
ama.
Merve'leri tamam. Merve'lere gidiyor kız. Kızın ismi Ma
Makbule.
Su.
Makbule olsun. Su olsun. Ecem Su güzel. Ece Allah bu var ya.
Öyle bir şey var ya.
<laughs> Ecem Sulara
Ya.
İnşallah manitası izlemez.
gidiyor. He, Ecem Su Merve'lere gidiyor. Aa, Merve bir dakika ayağımı kok.
İçeri bir giyiyor, ayağı kokuyor. Leş, leş.
Iy.
Leş gibi.
Hemen diyor ben lavaboya gideyim, ayağımı yıkayayım kanka.
Ecem Su. Bir ayağını koklayayım. Kızlar yapıyorsanız erkek gibi yoruma yazarsanız sevinirim. Utanacak hiçbir şey yok.
Siz de yapıyorsunuz.
Ciddi söylüyorum. Yaptım. Sen de yaptın.
Neyi yaptım?
Kokladın
Yaptık ya bunu.
Ha yaptım ya.
mı ayağını?
Evet yaptık. Diğer soru.
Birinci. Aynada hiç kendinizden hayran oldunuz mu?
O her gün, her gün.
Abi ciddi söylüyorum.
<laughs>
Kendimle konuşuyorum. Böyle. Sen aynasın. Yaptık.
Sekize ne ara geldik oğlum?
Çok hızlıyız. Yo yo sen devam aradan şey yaparsın.
Kafadan da bir iki soru sorarsınız.
Aynen öyle.
Hiç duşta ağladınız mı?
Ben bunu yapmadım abi. Ciddi ciddi yapanlar çok oluyor.
Ya.
Yemin ederim yapmadım. Duştan
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
ciddi ağlıyorsun. Deli misin oğlum? Şşş. Ben ağladım.
Cidden mi?
Sen ağladın.
Aa pardon, ben ağlamadım cidden. Yok ben ağlamadım.
Ben ağladım arkadaşlar.
Şero ağlamış beyler. Bayanlar merdivenden kayanlar.
Kesin sevgilisinden ayrıldı.
Sabun hiç mi kaçmadı? Hiç mi ağlamadınız?
Oğlum o ne demek istediğini biliyorsun değil mi?
Tamam, sabun kaçmadı mı hiç?
Gözüne. Gözü.
Ağlama, hayır. Gözüne değil.
Şero yalan söylüyor.
Gözüne değil.
Ciddi söylüyorum. Bunu nasıl yaşadın hadi. Şöyle mi oldu kanka?
Sevgilinden.
He.
Ya ben bugün çok kötüyüm. Ben bir ağlamam gerekiyor. Ben bir duşa gireyim ağlayayım. Duşta daha erotik.
Yok kanka öyle olmadı. Herkesin böyle e, duygusal olduğu bazı anlar vardır. <laughs> Duygusal olduğu ortamda ya dolmuştur insan artık.
Annesiyle kavga etmiştir.
Anladınız mı? Dolar insan bir süre sonra. Ben de böyle çok mizacım değildir. Herkesin ortasında ağlayan bir insan ağlayamam yani. Öyle bir mizacım yok. Cenazede bile zor zor yani ağlayan bir insan. Duşta kendi başıma yalnızken doldum bir ara. Girdim abi. Suyla karışık. Geliyor zaten, anlamıyorsun çok fazla.
Gel kardeşim.
Ama
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilir.
Evet Sercan.
gel baksana.
Sıradaki soruyu alalım prodüksiyon.
Bir soru.
Komik mi?
Duştaki gidere hiç e, küçük tuvaletinizi yaptınız mı?
Yok bir de büyük tuvaletimizi yapacağız o gidere.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Hadi bak.
Ay, ya çık git Şerafettin abi.
Şero Allah
Yalan söyleme.
<laughs> Erkek değilsin sen.
yalanını yiyeyim senin.
Yalan söyleme.
Erkek değilsin sen, çık git ya.
Yaptım.
Erkek değilsin ne demek oğlum?
Ya yalan oğlum.
Ya çık git, yapmışsındır, delirdin mi? Efe.
Yaptım. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim.
Ben yapmadım ama ben öyle bir insan değilim.
Yapanlar düşünsün, ben bilmiyorum.
Yalanlı yerim bak Şero, yapmışsındır sen.
Oğlum de.
Yaptın Şerafettin abi, git ya.
Yalan
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzenini kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini.
Evet yaptım ben de.
Oğlum bu videodan sonra herkes bizi engelleyecek biliyorsun değil mi?
Yo oğlum bu normal yani, bir, bir millette bir şeye koysa.
Sen yaptın mı?
Evet. Ben çocuğum oğlum.
Sen yaptın mı?
Sercan sen yaptın mı?
Tamam.
Bak.
Hı, bunu da
Yo oğlum yaptık arkadaşlar.
Oğlum
Diğer soruya geçelim Sercan.
oluruz sakız.
toplum içinde hiç gazınızı yaptınız mı?
Evet.
Yaptım abi bu.
Toplum içinde böyle zar diye bırak.
Evet. Evet.
Oha.
<laughs> Pardon.
Böyle zar diye bırakıyorsun böyle.
Yaptım.
Yaptım.
Abi
Ben bilerek
Zart diye bırakma ne?
pisliksiniz ya.
değil ama. E, oldu.
Bir soru daha sorayım.
Ya hiç istemeden.
İstemeden kanka, nasıl biliyor musun? Gidiyorsun böyle.
Ya mesela şöyle gidiyorsun.
Kalkarken mesela.
Kalkarken de yürürken normal pıs gelecekmiş gibi oluyor, tamam mı? Küçük hani sessiz gelecekmiş gibi oluyor.
Oğlum.
Oğlum ondan çok korkuyorum ben.
Yaptım.
Allah. Dayı çok.
Bir kere, bir kere de kulaklık takılıyken otobüste yaptım. Arkadaşım uyardı.
on ikinci soru. Marketten bir şeyler çaldınız mı?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Çalmak değil de çalmak.
Ben yapma ya, siz hırsızsınız, hırsız.
Hırsızlıkla alakası yok. Bu
Hırsız.
Bu videodan sonra
çocukluk.
Göz hakkı.
yapmadım.
Bak şimdi nasıl oldu biliyor musun?
Göz hakkı.
Göz hakkı diye bir şey yok.
Ay göz hakkı değil kardeşim. Bizim benim bir arkadaşım var.
Çocukluk.
Benim bir arkadaşım var.
Bu, bunu ben biliyorum, marketin içinden geçmişler arkadaşlar.
Benim bir arkadaşım var.
Hapishaneye girmek üzere şu an. <laughs> Haberiniz olsun.
Benim bir market sahibi vefat etti.
Öldü mü?
Tabii.
Bak abi arkasından ne iş çevirmişler.
Benim bir arkadaşım var. Arkadaşımın e, tanıdığı maaşını alamadığı için biz de marketten maaş karşılığı alışveriş.
Maaş mesela bin lira, bu on bin liralık alışveriş yapıyor.
Yok o kadar o kadar değil.
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey?
O kadar değil. Alışveriş yaptık diyelim.
Yaptın mı? Ben bilmiyorum, yapmışımdır yani.
Ben manavdan mandalina falan almış olabilirim bu arada.
Yaptım.
Tamam, onlar da sayılıyor.
Onlar normal. Devam.
Hiç bir yere torpil atıp kaçtınız mı?
Evet.
Yaptım abi. Bu abi ben o anı anlatayım mı?
<laughs> Ok- Okulda.
Terbiye bu biraz çok kötü.
Ben, ben torpil bulamıyorum ki.
Okulu boş ver. Arkadaşlar Ramazan ayında teraviye gittik biz çocukken. Bir on, on dört teraviye gittik.
Şerefsiz. Tam tam şerefsiz.
Buradan hacı dayılarımın ellerinden öper, gözlerinden öperim.
Sen de mi yaptın? Camiye mi attın? Bu camiye atmış.
Tam camideyiz. Bir dinle. Camideyiz.
Sen
Cam, camideyiz. Tamam. Saklambaç oynuyoruz. Dedeler içeride namaz kılıyor arkadaşlar.
Lan. <laughs> Herkes kaçtı.
Ram. Dedeler var ya, Allah çarpsın. Namazı mamazı bıraktı.
Hiç değil mi?
O bastonlar var ya, onlarla dövmeye çıktı bizi.
bu videodan sonra
Ama biz yokuz. Ne oldu? Bizim dede evde.
bu hangi dede?
Dedem bizim dedem. Bizim dede de
E
Mehmet dedi.
camideymiş.
E <laughs>
Ölüyordu ama. Ey gidime dede. Buradan selam. Video izliyorsan like, beğeni. Aşağı torunlarım maşallah yazarsan sevinirim.
on beşinci meme soru oldu.
Sili Silivri soğuktur aslanım. Yani arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Söyle. Ve
Yandaki
O zili de açın.
e, bildirimlerin e, size mesela BİZDİOZ kanalından Bize ilk video atıldığında bildirim gelmesini istiyorsanız size gelmiyor olabilir.
çan kısmında
Bizim illa kanala girip de oradan videolara bakıp da beğenip bilmem ne yapamıyorsunuz. Direkt o bildirimleri açıyorsunuz. Tümünü seçeneğini tıklayıp oradan bizim videolarımızdan haberdar oluyorsunuz. Size YouTube bildirim.
Nereye tıklıyorlar?
Şimdi bizim kanala giriyoruz. Sağda bir zil butonu var. Buton.
Evet.
Onun üstüne tıklayıp tümünü işaretlerseniz bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Beğenmeyi unutmayın.
Bu videoları, bu videolar gibi diğer videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp ve beğen, like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer bakıyoruz da şöyle like atanların yarısından çoğu abone olmamış, abone olmayı da unutmayın.
Yüzde, yüzde elli beşi abone olmayan izleyici.
Polis çağırırız yoksa.
Evet, lütfen abone olun. Sizi çok seviyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Kendinize iyi bakın.